Bildiğiniz üzere bayağıdır video çekmiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Ee, ya da bugün sizlerle bence de e, şey oynayalım. Brawl Stars oynayalım. Bayağıdır oynamıyoruz. Arkadaşlar bayağıdır da video çekmiyorum bu arada. Hmm, yani bir takım sorunlar oldu. O yüzden şu an yani bir de yengeç, ay yengeç diyorum, yengeç lan. Sünger Bob güncellemesi geldi. Evet arkadaşlar, sizlere de oyunun şeyin sonunda bir kod vereceğim arkadaşlar. Kodda da şey olacak arkadaşlar. Hemen üçlü hesaplaşma oynayalım. Ama arkadaşlar taktik vereyim sizlere. Düşük kupalılarla oynayın bu arada. Öyle diyeyim. Evet bak kolye çıkmış bana en son. Hadi girelim. A few moments later koymuşlar. Hemen. Tamam. Hemen yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video çekmiyorum. Geri dönüşüme özel bir abone ve like atın lütfen, yani özledim vallahi sizleri. Sen beni elama alamayacaksın değil mi? Pro Pro user. Arkadaşlar I D'leri bekliyorum yorumda, oynarız. Arkadaşlar benimki ya da siz atın, ben sizlere istek atarım. Ah be, öldüm. Baba pro user diyecektim. Oğlum ne yapıyorum ben? Ee, doğabilir miyiz artık? Neyse ben doğunca geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar doğdum ama birazcık sıkıntılı bir yerde doğdum sanki. Tamamdır. Allah. Biraz değil, çok sıkıntı diğer. Ya beni vuramayacaksın değil mi? Beni vuramayacaksın değil mi? Taktik var ama. Random oyuncularla girdiğim için yapamıyorum taktiği. Vurma bana, vurma bana. Vurma, vurma işte, vurma kardeşim. Arkadaşlar bu arada okullar açılıyor. Ee, evet mutlu değiliz biliyorum. Yani bunun herkes biliyor. Öyle diyeyim. Hop. Ölün artık. Ya, neyse ikinci olduk. İyi.
Yengeç parasını verdi. Güzel. Evet arkadaşlar. Sizlere kod vereceğim ve bin yengeç parası olacak. Ee, yorumlara bakarsınız. Yorumlarda link var zaten, olacaktır link. Ya da şey bırakabilirim yana. Q R kodu. Oradan okutup arkadaşlar. Evet, yani bin yengeç parasını şuradan yani şunu alabilirsiniz. Öyle diyeyim bir de. Evet, dükkana yeni... Abi ben bu Brawl Pass'i çok açmak istiyorum da açamıyorum arkadaşlar. Brawl Pass hediye edebilir misin? Şaka şaka. Ben sizden niye Brawl Pass isteyeyim ya? Ar- Arkadaşlar bu arada TikTok hesabımı da bırakacağım şeyde, açıklamada. Yani hemen başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Cansınız, tamam hadi. Devam edelim. Bayağıdır video gelmiyor. Bu zamanlar vallahi çok atacağım. Boş olursam sizlere çok atarım. Yani yemin bile ediyorum. Kardeşim beni niye öldürüyorsun ya? Bu arada bizde niye sıfır var? Bir dakika. Seni öldür. Bir dakika. Aa, ben de öldüm. Everybody shouting. Şunu alabilir miyiz? Alamayız. Tamam. Çok iyi. Helal. Ama öldüm. Allah'ım. Son anda attı ya var ya.
So many cool brawlers.
Everybody. Öldüreceğim ki seni. Aa, hadi lan kaçtın ya. Şuradakileri de alayım. Çıkıyor. Oy. Benim şu an ölmemem gerek biliyorsunuz değil mi? Beyler koruyun beni. Tamamdır. Tamam. Bir maçımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ama bitti mi bu arada şeyler? Ee, evet evet. Bitmiş. Bak bitmemiş pardon. Ay. Hemen elmas kapmacayı da açıp buradan ne seçelim? Ne seçsek?
Bakalım. Bu arada Berry seçelim burada.
Very nice to meet you, Sparkle.
Arkadaşlar bir de sizleri özlediğimi biliyorsunuz zaten. Sizler beni özlediniz mi bakalım. Oynayalım.
Let's melt your roasty freezing treats.
Arkadaşlar benim etrafımdaki şey ne lan? Heh.
Salty, sour, and
Allah geldi vallahi bana. Bana Berry ile karışan olmasın.
why the long face? Oh, we don't make mistakes, just happy to lessons.
Oldu ama. Heh. Hadi be kardeşim, hadi be kardeşim.
War is my canvas. Time to doodle.
Nani senin beynin güzel herhalde.
So gross.
Ya Pam var ya, bu Pam'in ben ta neyse tamam.
Sweet and sour, candy my art is
Koy. Green. Oy over. Sen de gel lan buraya. İki saattir.
Oh,
Ee ben buradan kaçarım. Allah aşkına nedir sizden çektiğim anlamadım. Aga.
don't need more.
Yenildik be.
Unicorn tears.
Pem'i alın lan hadi.
Hooray, time for more humiliation.
Aa helal lan. Ping var. Lan be. Ne? Oğlum çok hızlı öldürdü lan. Ne oluyor şu an?
It's gonna be a sweet ride.
Ah aldı. Bu aldıysa yani bitti iş. Yenildik. Kötüsünüz atıyor ya eşek. Hadi lan öldürün helal. Bak. Ha kötüsünüz. Sen niye oynamıyorsun?
Gonna be a sweet ride.
Aslında bunları güzelce raporlayacaksın. Gel buraya gel.
Oh, don't need more.
Hadi be. Tamam yendik. Çok iyi. Son anda aldık Pem'i var ya.
So many emotions.
Tamam bunu da aldık. Hadi be.
Nick.
Aga be. Tamam tamam. Moe'yi açıyoruz bu arada. Moe. Tamam. Şimdi hemen buradan Moe seçelim. Yo my. A few moments later.
Gelin bakalım. Hiper şarj geldi bu arada. Şeye, Mortis'e. O güzel oldu. Oğlum ben ne yapıyorum? Oy oy oy. Oy, kaleye yürüyor bu direkt. Ne oluyor oğlum? E böyle yapar hep. Vallahi gitti. Zıpla be kardeşim ya. Kadar hızlı yenildiğimizi düşünemezdim. Telif yemezsek iyi. A few moments later. O iyi olmuş lan. O yazıyı eklemeleri. Dynamike Song Tutorial. Man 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 diyorlar. Ha, ikinciyi, ay üçüncüyü atamıyorum aga. Yes. Çok güzel. Dynamike main. Hadi. Bana bir bir sıkıntı şu an. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Seni de pazara yolladık. Hadi. Ay be. Yes. Helal be. Oğlum ben Dynamike main'im, bana karışmayın. Karışmayın agalarım bana. Man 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 diyala yaparım size. <laughs> Bu kadar kolay bir gol olamaz. Oy ve üçüncüye kasacağız da on bir dakika video mu olur bu? Olur olur. Eskiden ben çok... Hadi iki el daha girelim, ondan sonra kapatalım videoyu arkadaşlar. Tamam. Hadi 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 hadi, hadi. Seni beklemişim. Dırırım. Taki taki. Tamam hadi.
Oo, yine bunlar benim üstüme geliyor. Arkadaşlar var ya. Bu maçı yenilirsek vallahi. Neyse. Tamam. Oo, B B atıyor. Dynamike son tutorial gibi. Oğlum ben niye oraya attım? He, kırmak için. Aga bir değmiyor şuna ya. Vallahi diyorum. Hop. Gelme işte, gelme oğlum. Vurma lan. Allah'ım ya. Ya bu Dynamike de akıllanmadı ha var ya. Ya bir tane vuruş aga. Allah Allah var ya. Aga ben randomla oynamak sevmiyorum ya. Allah aşkına gelin. I D'leri yoruma bırakın, oynarız sizinle de videoda. Oy, olsaydı orada. Neyse tamam, öldürdüm diyecektim. Tamam güzel, çok güzel yaptım oğlum daha demin ne yaptım ben? Üçlü atlayış falan yaptım. Todya X'e. Ölmedi ama şuna bak ya. Reis buna yenilirsek. Ya oynamıyor ki ana. Oynamıyorum. Yok be. Bunlara yenildiysek vallahi malsınız ya. Tövbe tövbe. Aldım onu. Ama alma bir işime yaramadı. Vallahi kötüler aslında da takımlar kötü ya. Kapat neyse. Arkadaşlar. Ee, iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Yani bayağıdır video çekmiyorduk aslında. Video çekmek iyi olmuştu. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Ay, yorum I D'leri bekliyorum bu arada. Bay bay.